Şimdi Milliyetçi Hareket Partisi Afyonkarahisar Milletvekili Mehmet Taytak, P K K'nın kendini feshetmesini değerlendirdi. Taytak, Türkiye yalnızca bölgesel dengeleri değil, küresel diplomasisinin de yönünü tayin eden bir aktör haline gelmiştir dedi.
Milliyetçi Hareket Partisi Afyonkarahisar Milletvekili Mehmet Taytak, terör örgütünün kendini feshetmesiyle ilgili açıklama yaptı. kırk yılı aşkın devam eden terörle mücadelenin sonuç verdiğini dile getirdi. Son dönemde Türkiye'nin dünyadaki olaylar karşısında sonuç alan bir güç haline geldiğini anlatan Taytak, terör örgütünün kendini feshetmesiyle artık çok daha güçlü bir Türkiye'nin fitilinin ateşlendiğini ifade etti. P K K terör örgütü de tarih sahnesinden silinmiştir. Bugün Türkiye sınır kapılarında bekleyen değil, Rusya-Ukrayna savaşını bitirmek için İstanbul'da barış zirvesi düzenleyen bir devlettir. Başkalarından silah dilenen değil, Suriye'nin geleceğini belirlemek için A B D Başkanı'nı İstanbul'a çağıran bir aktördür. Bütün bu başarının mimarları Türk dünyasının bilge lideri Devlet Bahçeli ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dır.